Programınız uçuyor, ayağımı uçuruyor, ayağımızı yerden kesiyor.
Ayağımızı yerden kesiyor. Teşekkür ederim Anıl Bey.
Teşekkür ederim Anıl Bey.
Çok sağ ol, çok sağ olun Ekrem Bey. İyi geceler diliyorum. Geç bayramınızı da kutluyorum öncelikle. Doğru meslek seçimi yaparken nelere dikkat etmeliyiz?
Çok önemli bir konu bu. Çünkü insanın e, ömrü bir kere yaşanılan bir ömür. Meslek seçimi de çoğu kere değiştirmek çok zor olan bir konu. Ondan dolayı kişinin kendisini tanıması gerekiyor. Yeteneklerinin neler olduğunu bilmesi ve keşfetmesi gerekiyor. İlgi alanlarını iyi tespit etmesi gerekiyor. Meslekler hakkında ve meslek erbapları hakkında tanışması, bilgi edinmesi gerekiyor.
Peki biz bu bilgiyi elde ettikten sonra izlememiz gereken yol nedir? Kendimizi tanımak derken bir de ben şu işi iyi yaparım diyemeyiz ki ama bir işe başlamadan önce de Ekrem Bey.
Aslında öncelik e, hani meşhur bir söz var ya, sevdiği mesleği seçen kişi ömür boyu hiç çalışmamış gibi olur diye.
Evet.
Yani anlatabildim mi? E, şey ekmek peynir tadında e, meslekleri icra etmek gerekiyor. Çünkü e, bir ömür boyu bizim o kartvizitimiz, etiketimiz. Bundan dolayı kişi kendini çok iyi tanımalı. Yani başkaları için, yakınları için bile o mesleği, yakınlarının hayali için bile o mesleği seçmemeli. Çünkü bu ayrı bir konu. Eş seçimi kadar çok kritik bir karar. Bundan dolayı kendini sevmeli, kendini seveceği mesleği seçmeli, kendini tanımalı, ilgi alanlarını, bir de çok önemlisi yeteneklerini keşfetmeli. Çünkü kişi sporda çok yetenekli değil, sporla ilgili bir üniversiteyi seçtiğinde hayal kırıklığı olur. Anlatabiliyorum değil mi?
Anlıyorum. Ee, Ekrem Bey, hemen şunu da sormak istiyorum. Şimdi hiç çalışmamış bir insan e, kendi yeteneklerini bilse bile e, çalışmadığı bir işle ilgili bilgi sahibi nasıl olabilir?
Şimdi bunda e, genellikle insanımızın e, ilkokuldan, e, ortaokuldan lise devamında da dikkat, odaklanma, dürtü kontrol problemlerinin, davranış sorunlarının çözülmesi ve sizin galiba üzerinde durmak istediğiniz gayret etmesi, düzenli ders çalışması, e, mevcut ilgi ve yeteneklerine göre zekasını, bilgisini, işte sayısal alandaysa sayısal alan derslerini, sözel alandaysa sözel alan derslerini iyi seçmeli ve düzenli e, kalitesini ve bilgisini arttırması gerekiyor. Ayrıca e, pozitif düşünen meslek sahipleriyle ve üniversite akademisyenlerle, hatta psikologlardan ve kariyer koçlarından da yardım alarak keçi yollarında dolaşmayı bırakıp otobanda mesleğinde ömür boyu kendini update, yani güncelliyor olması gerekiyor. Çünkü teknoloji ve bilgi çağındayız.
Anlıyorum. Ekrem Bey, çok teşekkür ediyorum bağlandığınız için.
Çok sağ olun.
Rica ederim. E, hoşça kalın, dostça kalın.
Hoşça kalın efendim. Ve işte.